Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, en son kadın ve toplumla alakalı olan etkinliklerimiz vardı. Onu yapmıştık. O, konu, o konularla alakalı test kırk yediyi ödev vermiştim. Şimdi kadın ve toplumla alakalı testlerimiz var arkadaşlar. Hazırsak onları çözelim. Birinci soruyla bir başlayalım. İlk Türk devletlerinde Kaan'ın eşi Hatun ülke idaresinde etkiliydi. Devlet işleriyle, devlet işleri ile ilgili Hatun'un düşüncelerine değer verilirdi. Aynı zamanda ilk Türk devletlerine kadınlar at biner, ok atar ve savaş zamanında erkekler gibi savaşlara katılırlardı. Buna göre ilk Türk devletlerindeki kadınlar ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Devlet yönetiminde etkili olduğu, evlet, e, ülke idaresinde etkiliydi ifadesi devlet yönetiminde etkili olduğunu çıkartıyor arkadaşlar. O yüzden A'ya ben ulaşabilirim. A doğru. B. Ülke savunmasına görev aldıkları. Evet, ülkeyi savunmak için savaşa giriyorlar mıymış? Evet, bunu da ben çıkartabilirim. Bunu da eledim. C. Toplumsal hayatta etkili oldukları. Evet, yukarıdaki paragrafa bakarak hatun düşüncelerine değer verilirdi ifadesi toplumsal hayatta da etkili olduklarını bir göstergesi. D. Eğitim alanında aktif oldukları. Yukarıdaki paragrafta eğitimle alakalı bir şey değinmiş mi arkadaşlar? Hayır. O yüzden cevabım D şıkkı oluyor arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Birleşmiş Milletler yirmi beş Kasım gününü kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak kabul etmiştir. Bu bilgi aşağıdakilerden hangisi ile ilgili değildir? Kadınlara yönelik şiddetin her ülkede kurula, e, görülebilmesi ile ilgili. Evet, böyle bir şey çıkartabilirim. Şimdi her ülkede dediği uluslararası dediğim şey devletler, yani birçok devlet demek aslında arkadaşlar. E, o yüzden her ülkede yorumunu ben yapabilirim. Bunu çıkartabilirim. B. Kadınlara yönelik şiddetin önle, e, önlemesine yönelik çalışmalar yapılması. Evet, böyle bir gün ilan etmiş Birleşmiş Milletler. Çıkartabiliriz. C. Kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık yapılması. Hayır, yukarıdaki parça tamamen kadına yönelik şiddetle alakalı olan bir e, metin arkadaşlar, bir cümle. O yüzden ben böyle bir şey çıkartamam. Cevabım C. D'ye bakıyorum. Kadına şiddet konusunda dikkat çekilmeye çalışıldı. Evet, böyle bir şey de çıkartabilirim. Ama e, pozitif ayrımcılıkla ilgili bir şey değinmediği için cevabım C şıkkı oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda büyük kahramanlıklar gösteren Türk kadını, Cumhuriyet'in ilan edilmesinin ardından bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen Medeni Kanun ile sosyal, ekonomi ve hukuk alanında önemli haklara kavuşmuştur. Türk kadını bin dokuz yüz otuz yılında, yılından sonra zaman içinde seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Arkadaşlar biliyorsunuz kadınlarımız Kurtuluş Savaşı'nda e, adeta e, kendi gövdesini siper etmiş kahraman Türk kadınlarımız vardır. Değil mi? Bu kahraman Türk kadınlarımız sayesinde, yani de, e, milletçe yaptığımız e, savaşta biz başarılı olmuştuk. Kurtuluş Savaşı'nı biz başarıyla e, sonuçlandırmıştık. Onun sonucunda Mustafa Kemal Ee, İsviçre'den aldığı medeni kanunu Türkiye'ye getiriyor ve bu medeni kanunla kadınlarımıza birçok haklar tanıyor. İşte istediği mesleği seçme, e, tek eşlilik, e, evlilikte işte yasal hakların, daha sonra kadınlarımızın seçme ve seçilme hakkı gibi birçok haklarımızı kadınlarımıza veriyordu Mustafa Kemal bu kanun ile birlikte. Şimdi soruda benden ne istiyor? Bu bilgiye göre Türk kadınlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Milli mücadeleye destek verdi. Yani milli mücadele dediğim şey Kurtuluş Savaşı. Evet, Kurtuluş Savaşı'na destek verdiğini görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. O yüzden eledim. Toplumsal alanda haklar elde etmişler mi? Evet, toplumsal alanda haklara kavuşmuştur. Bunu da eledim. Bunu da çıkartabiliyorum. Cumhuriyetin ilanı sonrası birçok hakka kavuştu. Evet, Cumhuriyetin ilanından sonra seçme seçilme hakkı, bunu da çıkartabiliyorum. Ve birçok Avrupa ülkesi kadından önce siyasi haklar elde etti. Şimdi arkadaşlar bu ifade doğru ama yukarıdaki parçada buna değinmediği için buna ben ulaşamam. O yüzden cevabım D şıkkı oluyor arkadaşlar. Hemen dördüncü soruyla devam ediyorum. Mustafa Kemal'in bir sözü var. Bir toplum cinslerden yalnız birinin yüzyılımızın gerektirdiklerini elde etmesiyle yetinirse o toplum yarı yarıya zayıflamış olur. Atatürk'ün bu sözlerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sadece erkeklerin yaptığı çalışmaların toplum içinde yeterli görülmediği. Evet, buna ulaşabilirim. Cevabım direkt çıkıyor zaten arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Siyasi hayatta sadece erkeklerin aktif olarak bulunması gerektiğine. Hayır, bunu savunmuyor. Tam tersini savunuyor. C. Kadınların da ülke savunmasına görev alması gerektiği. Yukarıdaki parçada böyle bir şey e, vurgu yapmamış. D. Kadınların teknolojiye uyum sağlamasında zorlandıkları, böyle bir şeyde değinmemiş. Cevabım A şıkkı oluyor arkadaşlar.